Değerli hemşehrilerim, kıymetli komşularım, Abdurrahman Tutdere Belediye Başkanınız olarak ben Adıyaman'ın sorunlarının çözümü konusunda, Adıyaman'a hizmet gelmesi konusunda Türkiye'nin her tarafından, sivil toplum örgütlerinden tutun siyasetçilere, bakanlıklardan tutun, bütün Adıyaman dostlarıyla sürekli güzel ilişkiler kurarak Adıyaman'ımıza yapacakları destekler konusunda istişarelerde bulunuyorum. Ve bu yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda büyük şehirlerimizden, diğer belediyelerden çok ciddi destekler de aldık. Almaya devam ediyoruz. Kütüphaneler yaptırıyoruz. Büyük büyük işler yapıyoruz. Ve bu kapsamda geçen hafta Ankara'da bir dizi temaslarımız oldu. Tabii Adıyaman'da daha önce milletvekilliği yapmış, şu anda Adıyaman'da bakan yardımcı, Adıyamanlı olarak bakan yardımcı görevinde bulunan Sayın Aydın'ı da ziyaret ettik. Tabii bu ziyaretimiz tamamen hem dostane hem de Adıyaman'ın sorunlarının istişare ve çözüm konusunda bir ziyaretti. Ama her zamanki gibi burada bir takım e, arkadaşlarımız e, bir takım algıların peşinde koşarak e, Tutdere işte AK Parti'ye geçiyor gibi bir takım haberler yaptılar. Bir kez daha söylüyorum, Tutdere'yi, Tutdere'yi Adıyaman halkı bu şekilde sevdi. Bu kimliğiyle destek verdi, güvendi. İki dönem milletvekili seçti. Bu dönemde tarihi bir oyla belediye başkanı seçti. Tutdere halkının yanındadır, yerindedir ve bundan sonra da yanında, halkın yanında ve yerinde olarak hizmetine devam edecektir. Bu tür kirli algı oyunlarına hiç kimse inanmasın. Ben bu makamda halkım için bütün halkın desteğini alan bir belediye başkanı olarak tüm halkıma hiçbir ayrım yapmaksızın herkese hizmet edeceğim ve herkese hizmet etmekten de büyük bir onur duyacağım. Benim bütün halkımdan, bütün Adıyamanlı hemşehrilerimden isteğim, özellikle belediye çalışmalarımızı ve yapmış olduğumuz bu güzel işleri gölgelemeye çalışan e, algı oyunlarına prim vermesinler. Kötü niyetli haberlere itibar etmesinler. Biz tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte, meclisimizde, tüm birimlerimizle birlikte altı Şubat'ı yaşamış bu kente hizmet etmek istiyoruz. Tek derdimiz Adıyaman'ı ayağa kaldırmak. Başka hiçbir gayemiz, amacımız yoktur ve koltuk merakımız da yoktur. Koltuk merakımız olsaydı zaten bugün milletvekilliğimizi devam ettiriyor olurduk. Görevimizin başındayız. Adıyaman halkının da emrinde ve hizmetindeyiz.
Başkanım son bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ee, Tandoğan Meydanı'nda da Ankara'ya bir şey, bir şey vermiştiniz. Ee, demeç.